Gerçek adı Aleksandra Lisovska veya Roxolana olduğu düşünülüyor. Doğum yeri bin beş yüzlerin başında bugünkü Ukrayna'nın Rohatin kasabasında doğduğu sanılır. Kökeni Rutenyalı, Doğu Slav kökenli. Babasının bir rahip olduğu rivayet edilir. bin beş yüz yirminci yüzyılın başında Kırım Tatarlarının akınında esir alındı ve köle olarak İstanbul'a getirildi. Kimse onun kaderini tahmin edemezdi. İşte Hürrem Sultan'ın hikayesi böyle başlıyor. Saraya giren bu yeni cariye alışılmadık derecede neşeli ve zekiydi. Bu özelliği nedeniyle ona Farsça'da neşe veren, gülen anlamına gelen Hürrem adı verildi. Kızıl saçları, yeşil gözleri ve kıvrak zekasıyla Hürrem, kaderini değiştirecek en önemli kişiyi, o sırada yeni tahta çıkmış olan genç padişah Kanuni Sultan Süleyman'ı etkilemek için doğru zamanı bekliyordu. Hürrem'in ilk kez Süleyman'ın huzuruna çıktığı an saray için bir dönüm noktasıydı. Rivayete göre diğer cariyeler padişahın önünden saygıyla geçerken Hürrem, neşesi ve cesaretiyle Kanuni'nin ilgisini çekti. Kısa süre içinde Süleyman'ın tek gözdesi Haseki oldu. Padişah, Hürrem'e duyduğu derin aşkı kendisine yazdığı şiirlerde Muhibbi mahlasıyla dile getirdi. Bu sadece basit bir aşk hikayesi değildi. Hürrem, ard arda şehzadeler Mehmet, Selim, Bayezid, Cihangir ve bir kız Mihrimah Sultan doğurarak saraydaki konumunu sağlamlaştırdı. Ancak bu yükseliş, Kanuni'nin ilk gözdesi olan ve en büyük şehzadesi Mustafa'nın annesi Mahidevran Sultan'la Hürrem arasında amansız bir rekabeti başlattı. Hürrem'in asıl darbesi Süleyman'la nikahlanması oldu. Yaklaşık iki yüz yıldır Osmanlı geleneğinde padişahların cariyeleriyle resmi olarak evlenmesi görülmemiş bir durumdu. Süleyman bu geleneği yıkarak Hürrem'i azat etti ve onunla evlendi. Artık bir köle değil, Haseki Sultan ünvanına sahip yasal bir eşti. Bu, Hürrem'e sarayda görülmemiş bir politik güç ve meşruiyet kazandırdı.
Hürrem'in gücü arttıkça saraydaki rakipleri de arttı. Hürrem'in en güçlü rakibi, Kanuni'nin en yakın dostu ve yetenekli sadrazamı Pargalı Makbul İbrahim Paşa'ydı. Hürrem'in kendi çocuklarının geleceği için bir tehditti. Rivayete göre Hürrem'in de etkisiyle bin beş yüz otuz altı yılında İbrahim Paşa Kanuni'nin emriyle odasında boğdurularak idam edildi. Hürrem'in hayatındaki en karanlık ve tartışmalı olay, Şehzade Mustafa'nın ölümüyle sonuçlanan entrikadır. Mustafa, halk ve ordu tarafından çok sevilen, yetenekli ve geleceğin padişahı olarak görülen en büyük şehzadeydi. Hürrem, kendi oğlu Selim'in tahta çıkabilmesi için Mustafa'nın önündeki en büyük engel olduğunu biliyordu. Tarihçilere göre Hürrem, damadı Sadrazam Rüstem Paşa ile işbirliği yaparak Mustafa hakkında sahte mektuplar ve raporlar hazırlattı. Babasına karşı isyan hazırlığı yaptığı izlenimi yaratıldı ve bin beş yüz elli üç yılında Şehzade Mustafa, babası Kanuni Sultan Süleyman'ın huzurunda İran seferi sırasında boğdurularak idam edildi. Şehzade Mustafa'nın ölümünden sonra Hürrem, oğullarının taht yolunu büyük ölçüde açmıştı. Artık yalnızca bir saray sakini değil, politik bir güçtü. Rus ve Leh diplomatlarla mektuplaşmalar yürüterek dış politikaya etki etti ve Osmanlı tarihindeki Kadınlar Saltanatı döneminin fiilen ilk temsilcisi oldu. Gücünün yanı sıra Hürrem Sultan'ın yaptırdığı Haseki Külliyesi ve Mimar Sinan'a yaptırdığı Haseki Hürrem Sultan Hamamı gibi önemli eserler onun hayırsever ve vakıf kurucusu yönünü de gösterir. Tüm bu ihtiraslı mücadelenin ardından bin beş yüz elli sekiz yılında İstanbul'da doğal yollarla eceliyle hayatını kaybetti. Kanuni onun anısına Süleymaniye Camii Külliyesi'nde görkemli bir türbe yaptırdı. bin beş yüz altmış altı yılında vefat eden Kanuni Sultan Süleyman, kendi vasiyetiyle eşi Hürrem Sultan'ın yanına Süleymaniye Camii Külliyesi'nin avlusunda bulunan Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'ne defnedilmiştir. Hürrem, oğlu ikinci Selim'in padişahlığını göremedi ama ölümünden sonra imparatorluğun politik yapısını kökten değiştirmiş, bir köleden imparatoriçeye uzanan eşsiz bir hikaye bırakmıştır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.